Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Bu videomuzda sizin için güzel bir şeker oyası seçtim arkadaşlar. Onu anlatacağım. Öncesinde ip numaralarımı, tığ numaramı, yazmamın markasını ve kodunu söyleyeceğim. Sonrasında sizin için seçmiş olduğum oyamı yapacağım. Videonun sonunda ise oyamı dört parça halinde ütülenmiş bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Evet, e, ihtiyacınız olan bütün bilgiler videoda mevcut olacak inşallah. Evet, şimdi hep beraber başlayalım. Renk numaralarım üç yüz elli altı, kırk bir ve altı yüz otuz dokuz. Bir de böyle yazmamın kendi renginde olan yüz doksan yedi numaram var. Bu renkle yazmamın tığlamasını yaptım ve aynı zamanda oyamın çimenini yapacağım. Ayrıca yazmamın kodu da yüz doksan yedi yağ yeşili. Cenk marka yazmalarla Altın Başak'taki ip numaralarının e, numaraları aynı oluyor. yüz doksan yedi bunun kodu, yüz doksan yedi bunun numarası. Bu şekilde birebir aynı rengi tutturabilirsiniz. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak bunu YouTube'un arama çubuğuna yazıyorsunuz. Benim nasıl tığladığıma ulaşabilirsiniz. İki zincirle tığlıyorum arkadaşlar. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. İsterseniz yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. yirmi bir numara bir tık daha ince. Ee, yanlış söyledim. yirmi bir numara bir tık daha kalın. yirmi iki numara bir tık daha ince. Ee, ince de videoda anlatması biraz zor oluyor. Ben o yüzden yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Destek amaçlı yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Ayrıca videonuzda altyazı varsa sağ üst köşeden altyazıyı kapatabilirsiniz. E, videonuzda görüntü kalitesinde bir sıkıntı varsa yine sağ üst köşeden görüntü kalitesini en yüksek kaliteye ayarlayabilirsiniz. Sizin için en yüksek kalitede e, ve en yakın çekimde videolar çekmeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Ayrıca bu yazmama yaptığım diğer modelleri de yine bakın şu sağ üst köşeden çıkan yağ yeşili yazma yazısına tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde videonun sonuna da böyle bir eklenti koyacağım. Oradan da e, videonun sonunda da bu yazmama yaptığım diğer modellerime ulaşabileceksiniz.
İpimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Sabitledim buraya. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle iki tığ battı uzunluğunda olsun. Bakın. Aynen tam iki tığ battı uzunluğunda. bir, iki, şöyle üç defa tığıma doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. Ama bakın sıkı bir şekilde çıkardım. Buna dikkat edin. Sonrasında bir, iki, üç zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Ve buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Çevirdim oyamı. Buradaki üç zincirlik kısma batıyorum. Kapattım buraya. bir, iki, üç zincir çektim. Çevirdim ön yüzü. Yine bakın aradan girdim, kapattım üç zincirimi. Kalan kısma yine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, çevirdim. Buradaki üç zincirlik alanıma batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim bu sefer. Yine aradan girdim, kapattım. Ve buraya yine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çektim. Aynı boylarda bir örümcek yaptım ve sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncüye örümceğimi kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim, kapattım.
Ee, bir tane daha göstermek istiyorum. Bir zincir çektim burada. İki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Bakın şöyle ölçebiliriz. bir, iki, üç zincir çektim ya da şöyle iki zincir çekip bir, iki, üçüncüye geliyoruz. Böyle biraz daha geniş alarak çıkabiliriz. Deminkinde sımsıkı çıkmıştım. Bunda iki sefer dolayıp biraz geniş çıktım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. üç zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. altı tane sık iğne yapıyoruz. bir. Evet, altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, çevirdim. Buradaki buradaki üç zincirlik kısma battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Yine aradan girdim, kapattım. Buraya da altı tane sık iğne yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çevirdim oyamı. Buradaki üç zincirlik bölüme batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu sefer. Aradan girdim, kapattım. Ve buraya da altı tane sık iğne. Evet. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek ve bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Kapattım. üç zincir bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. iki, iki çıkardım tığımdan. beş zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir sıradakine batıyorum. Evet, e, alt kısım böyle devam edecek. Bence alt kısmı bile çok güzel. Şimdi beraberce üst kısmına geçelim.
Oyamın üst kısmı için diğer rengimi tığıma sabitledim. Şöyle bakın, burada beş tane zincir çekmiştik. Düzgün bir şekilde buraya girdim. Kapattım. Sımsıkı kapatmıyorum. Kaydıracağım çünkü sağ tarafa doğru. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Şimdi bakın burada bu zincirimin altından giriyorum, uzatıyorum. bir, tığıma doladım. Girdim, uzattım, tığıma doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı böyle tutuyorum. İpimi doladım. Hepsini tığımdan çıkardım. Bakın çıkıyor böyle çünkü geniş zaten. Sıkmadan burayı böyle gevşek bir şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve şurada en üstte iki zincir çektiğimiz ara var. Buradan giriyorum. Zaten tığınızı batırdığınızda direkt oraya giriyor. Kapatıp bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvama kapatıyorum. İlk şekerimizi yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Yuvama girdim. iki, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bakın burada zincirin altından girdim, uzattım, bir, doladım. Uzattım, iki, doladım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hepsini çıkardım tığımdan, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dediğim gibi buradan giriyoruz. Şöyle Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir de bu tarafına yuvama girip tamamlamış oluyorum. Bir tane daha yapacağız şimdi. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapattım. iki zincir çektim. Buradaki trabzanın altından giriyorum. bir, doladım. iki, doladım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle yine üst kısımdan battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Yuvama girdim. Kapattım. Bir zincir. Şöyle bakın, bitti. Burada ipimi kesiyorum. Evet, bu oyanın elimizden çıkmış hali. Ee, ben şimdi size bunu böyle yapıp ütülediğim parçayı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyamın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bence çok güzel. Ama bana böyle bu şeker oyaları birazcık böyle zahmetli geliyor. Ee, bilmiyorum, bir de çok merak ediyorum, fıstık oyası yapamayanlar bu şeker oyasını yapabiliyor mu acaba? Ben fıstık oyası yapabildiğim halde şeker oyası bana inanılmaz ağır geliyor. Ama, e, çeyizimde mesela şöyle bir güzellikte olsun isterdim açıkçası. Şöyle de göstereyim size. Evet, bakın böyle çok güzel. Ee, eliniz yatkınsa şu gördüğünüzden çok daha güzelini yapabilirsiniz. Ben çok profesyonel yapamıyorum şeker oyalarını. An- anlatımını doğru yapıyorum ama böyle elimden çok güzel düştüğünü de zannetmiyorum açıkçası. Güzeldi. Ee, araya böyle birer tane çimen yapmış olduk. O da çok farklı bir hava kattı bence. Yapmak isteyenlere tavsiye edeceğim oyalardan bir tanesi. Yani en azından şu, şu şekilde bir tavsiyede bulunuyorum. Ee, şeker oyası yapmayı <laughs> seviyorsanız yapın. Ee, bana zahmetli geldiği için ben hiç şeker oyası yapıp bitirmedim açıkçası. Yapmayı seviyorsanız bu modeli de bence bir deneyin.
Beğendiyseniz de hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.